Merhaba sayın izleyiciler. Ben Doktor Şekip Altunkan. Bugün de hipertansiyonla ilgili konuşmaya devam edeceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Merhabalar Sayın Hocam, nasılsınız?
Sağ ol, çok teşekkür ederim Gülizar Hanım.
Yine size sorularımla geldim. İlk sorum, gut hastalığı ne demektir?
Gut hastalığı ayak baş parmağında en fazla olmak üzere eklemleri etkileyen şişme, kızarıklık ve ağrı ile giden bir hastalıktır. Gut hastalığına neden olan en önemli laboratuvar tetkiki, tabi doğrusu kanda yükselen bir madde vardır. O gut hastalığına neden olur. Ürik asit dediğimiz bir maddenin yükselmesine paralel olarak hastada gut hastalığı görülebilir. Eskiden gut hastalığı zengin hastalığı denirdi. 19. 20. 18. yüzyıllarda, 17. 18. 19. yüzyıllarda. Çünkü o zamanlar zenginler çok et ve şarap tükettikleri için hep onlara özgü bir hastalık olarak bilinirdi. Ama artık günümüzde zengin, fakir fark etmiyor. Hepsinde görülebiliyor gut hastalığı.
Evet hocam, gut hastalığı en çok kimlerde görülür?
Gut hastalığı en çok şişmanlarda, kilolu olanlarda, alkol çok tüketenlerde, kuru yemiş ve et yiyenlerde, çok fazla yiyenlerde, şeker hastalığı olanlarda fazla görülür.
Peki hocam, yüksek tansiyon ile gut arasında ilişki var mıdır?
Yüksek tansiyon hastalarında da gut hastalığı daha fazla gözükür. Ya şöyle derim ben, bunların mesela şeker hastalığı, yüksek tansiyon, ürik asit yüksekliği, her ürik asit yüksekliği olan da gut olmaz. Onu özellikle belirtiyorum. Gut için yani bir bakarsınız ürik asit az bir yükselse bile hasta atak geçirebilir ama ürik asit yüksekliği, kolesterol yüksekliği, ondan sonra işte diyabet, hipertansiyon, bunların hepsini biz metabolik hastalıklar deriz. İlintileri var birbiriyle. Yani bu kişilerde birbirine paralel olarak bazısı çok görülür, bazısı az görülür. Ama yüksek tansiyon hastalarında da gut görülme şeyi biraz fazladır. Ayrıca yüksek tansiyon hastalarında ürik asit yüksekliğinin birazcık kalp hastalığına da eğilim yarattığı konusunda düşünce vardır. Hipertansiyon hastalarında gut görülmesinin nedenlerinden birisi de bizim verdiğimiz bazı ilaçlardır. Bunları mecburen vermek zorunda kalıyoruz. Özellikle idrar söktürücüler. Bazı idrar söktürücüler ürik asidi yükselterek gut atağına neden olabilirler veya ürik asidi yükseltirler. Bunlara da onlara göre önlem alıyoruz.
Değerli bilgileriniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Gülizar Hanım. Bugün de hipertansiyonla ilgili bilgi verdim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.